Bugün buradan yem sevkiyatı yaptık bölgeye. Maraş bölgesi ve Hatay bölgesine. Tabii bu yem sevkiyatları da devam edecek. Bugün tamamen finansmanı Büyükşehir Belediye'mizce yapılan 50 tonluk yemi bölgeye göndermiş olduk. Toplamda da bugüne kadar gene Manisalı üreticiler, yem firmaları, bayiler vesaire bunlarla beraber yaklaşık 240 ton yem, hayvan yemi hem küçükbaş hem de büyükbaş olmak üzere hayvan yemi bölgeye sevk edilmiş oldu. Ben hakikaten bugün Büyükşehir Belediye'mizin aynı zamanda kamyonlarını da bu iş için seferber ettiler. Bizim daha önce de sevkiyatlarımızda Manisa Büyükşehir Belediye'mizin kamyonlarını kullandık. Bu hem bundan ötürü hem bu 50 tonluk yemin acilen bölgeye sevkinden ötürü ben Büyükşehir Belediye Başkanımız nezdinde tüm ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Bölgeye tabii devam edecek yardımlarımız, göndereceğimiz yardımlar hem gıda yardımı hem onun yanında soba, orada bir seyyar mutfak kurduk il müdürlüğü olarak, onlar da devam edecek. Tabii Manisa Büyükşehir Belediyesi olmak üzere diğer belediyelerden de bize bu konuda destek geliyor. Ben herkese ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza da ayrıca şükranlarımı arz ediyorum.
Öncelikle daha önce de söylediğimiz gibi Türk milletinin başı sağ olsun. İlk günden beri Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak Sayın Başkanımız Cengiz Ergün talimatıyla bölgedeydik, bölgedeyiz. Şu anda yaraları sarma vakti. Bütün ekiplerimizle oradayız. Şu anda 295 tane personelimiz, 114 tane aracımız bilfiil bölgede hizmet ediyor. Biz diğer afetlerde olduğu gibi bu afette de, bu felakette de milletimizin yanında olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Daha önce yaşadığımız orman yangınlarında ve sellerde de gene hayvancılarımıza, hayvan üreticilerimize yem desteğimiz olmuştu. Bugün de burada toplam 50 ton yemi 4 kamyon olarak bölgeye, 2 kamyonu Hatay'a, 2 kamyonu da Kahramanmaraş olmak üzere bölgeye intikallerini sağladık. Bu arada artık ekiplerimiz de yorulmaya başladı. Depremin ilk saatlerinden itibaren yola çıktılar. Ekiplerde de görev değişimi oluyor. Yol dairesinin 20 tane personeli de bir kan değişikliği yapacak. Bölgedeki personelimizi geri çekiyoruz. Yeni taze kanları gönderiyoruz. Arkadaşlarımızın da yolu açık olsun. Ben tekrar vakit birlik olma vakti, yaralarımızı sarma vakti diyorum. Biz her zaman olduğu gibi Sayın Başkanımız Cengiz Ergün talimatlarıyla depremzedelerimizin yanında olacağız. Tabii bu çok uzun bir maraton olacak. Yani burada felaketin boyutları çok büyük. Bir günde, iki günde, bir ayda, iki ayda değil. Bizim yardımlarımız belki bir yıl, 1,5 yıl boyunca devam edecek. Bu uzun bir maraton. İnşallah bu sınavı Türk milleti olarak hayırlısıyla veririz diyorum. Teşekkür ediyorum.